İstediğim yanıma gel. Tamam mı? Biliyorum, biliyorum. Bak özlediğim benim yanıma gel.
Şaka yapıyorum ben seni.
Ne zaman geldiğim gel yanıma. Var mı bir bir? İstediğiniz var mı?
Allah razı olsun.
İşte biz size sahip çıkacağız. Sahip çık- çıkılmıyor yıllardır. Sürekli engelleri, engeller gününden başka görmemezlikten geliyoruz. Burada bütün yöneticiler, bütün siyasi, siyasiler ama e, asıl engelli olanlar sizler değilsiniz. O sizi görmeyen, o sizi kandıran, o size söz verenler, onlar engellidir. Sizler değilsiniz. Ben bundan dolayı özellikle yönetici olarak sizden özür diliyorum. Bugün ben çok ciddi sıkıntılar gördüm. Çok sıkı, ciddi sıkıntıları başkan bana arz etti. Gerçekten bir şey söyle, söyleyemiyorum. Ee, üzgünüm ama bundan sonra ben sürekli sizin emrinizde olacağım, içinizde olacağım. Şimdiye kadar da içinizde olmadığımızdan dolayı sizden özür diliyorum. iki bin yirmi iki yasası ile değişen yasada aileden herhangi birisinin S G K'lı olması durumunda engelli maaşı verilmiyor. Ondan sonra ikinci evde bakım ücretinin asgari ücretin yarısı durumunda şu anda verilen asgari ücret. Ö T V limitleri yetersiz şu anda araçlarla ilgili. Sağlık kurulu raporları var. Sürekli yenilenmesi bununla ilgili sorunlar var. Engelli arkadaşların zaruri ihtiyaçlarının fiyat değerleri var. on yıl önce belirlenen fiyat üzerinden gidilmekte.
Takım kalecisi. Kendisine başarılar diliyoruz.